Nasılsınız başkanım? Hoş bulduk başkanım.
Müdürüm hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Teşekkür ediyoruz.
Bir bronz aldık yani alttan tekrar devam edip rakip finaller alınca bronz alma şansımız oldu. Yani buna da şükür ikinci ilk kez madalya geldi. Ondan sonra bayağı bir ilklerin yaşandığı bir olimpiyat oldu. Yani genel olarak 13 madalya tarihi bir rekor oldu. Cumhuriyet tarihinin rekoru. Yani çok şükür genel anlamda iyiydi. Güreş adına da 3 madalya oldu. Bayanlar, Greco-Romen ilk kez oldu.
Bayanlar da ilk kez oldu değil mi?
3 tane ağır siklet, üçümüz de bronz alabildik. Diğer sikletlerimiz maalesef yenildiler başkanım.
2023'te mi olimpiyat bir de?
24'te başkanım.
20.
Bu biliyorsunuz bir sene ertelendi.
Ha, bir sene erteli, doğru.
Normalde 4 sene niyetimiz var başkanım. Oraya da bir inşallah altın alma için çalışacağız.
Ondan önce bir dünya şampiyonası var.
Bir dünya şampiyonası.
Dünya şampiyonası var başkanım.
Bir ay sonra.
İşte gerçi müdürüm ben anlattım. Çok yakın bir zamana koymuşlar. Yani tüm güreşçiler de şikayetçi, tüm bizim yani uluslararası konuştuğumuz arkadaşlarımız. Böyle yakın bir tarihe yani millet daha yeni maçtan geldi. Müsabakadan stresli.
Ne zaman şampiyona?
Ekim'in başına koymuşlar.
Bu sene.
Evet.
Aa.
Kilo 50 gram getirtmezler. Giremiyoruz, diskalifiye oluyoruz ama alt kilo gelmek serbest.
Sen bilirsin.
Adalet açısından.
Sen bilirsin diyorlar yani.
Aynen.
Tercih senin.
Aynen başkanım. Elinize sağlık. Güzel olmuş.
Ya o tip projeler gidiyor. Pandemiden dolayı bazı işte sportif, sosyal, kültürel projeleri tam manasıyla yerine getiremedik.
Her şampiyonadan sonra klasik altın madalyamı, işte kazandığım madalyayı Sivas'ıma getiriyorum. Tokyo'dan da altın madalyayı getirmek için gitmiştim aslında memleketimize. Doğma büyüme buralıyız, buradan yetiştik. 2016'da altın madalya getirmiştim olimpiyatlarda Sivas'a, Rio'dan alıp buraya getirmiştim. Şimdi de Sivas'ımıza bir bronz madalya getirmek nasip oldu ta Tokyo'lardan. Bugün de belediyemizi ziyaret ettik. Dün işte karşılama programı vardı. Bugün de başkanımızı ziyaret ettik, belediyemizi. Her şampiyonumdan sonra geliyorum, ziyaret ediyorum. Burada bizleri sevenlerle, güreş camiamızda sevenlerle birlikte oluyoruz. Etkinliğimiz oluyor. Teşekkür ediyorum başkanımıza ilgilerinden dolayı. Her zaman bizleri sağ olsunlar makamında da ağırlıyor, ödüllendiriyor da. Aynı zamanda bugün kendisinden yine bir söz aldık. İnşallah bir güreş şubesi açacağız Belediyespor'a. Açılışını inşallah beraber yapacağız. Kendisi sözünü verdi. Kendilerine ben teşekkür ediyorum Türk güreşine ve bizlere verdiği değerden dolayı. Evet, Sivas gerçekten az önce başkanıma bahsettim. İşte teyzemlerde kaldım akşamleyin. Kılavuz tarafındaydım. Maşallah o taraflar özellikle çok değişmiş. Şehirleşmede bayağı bir gelişme var. Özellikle zaten bizim ev Kümbet tarafındaydı. Oralar zaten bayağı bir değişti önceden. Şimdi Kılavuz tarafına gittim. Oralarda gerçekten bayağı bir değişme var şehirleşme olarak. Başkanımız güzel çalışmışlar. Kendilerine zaten söyledim az önce. Kendisini takdir ettim. Yani tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum başkanımıza da inşallah bundan sonraki çalışmalarında.
Şampiyonumuz, gururumuz Yiğido Taha'yı belediyemizde ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Kendisi de söyledi, her olimpiyatta cidden Türkiye'ye Bir gurur yaşatıyor, bir heyecan yaşatıyor. Tokyo Olimpiyatlarında da bizi yine gururlandırdı ve bayrağımızı dalgalandırdı. Biz kendisini tebrik ediyoruz. Başarıları daim olsun. İnşallah Taha gibi örnekleri Sivas'ta çoğaltmak adına bugüne kadar aslında hayata geçirmekte geciktiğimiz bir husus vardı. Belediye spor bünyesinde bir güreş branşını açacaktık. Pandemi nedeniyle, pandemiden kaynaklanan nedenlerden dolayı aslında bunu bir öz eleştiri olarak söylüyoruz. Belediye spor bünyemizdeki güreş branşını açmayı geciktirdik. Ama inşallah Dünya Şampiyonası'ndan sonra Ekim ayı gibi açılışını şampiyonla birlikte yapıp Sivas'ta yeni Tahaların yetişmesi adına üzerimize düşen her türlü gayreti göstereceğiz.
İnşallah başkanım.
Sporcu ve spor dostu bir belediye olarak hem spor gençliğe hizmet edecek spor tesislerinin altyapıyı geliştirme noktasındaki çalışmalarımız devam ediyor. Ondan da daha ziyade o tesislere anlam verecek, gençliğimize dokunacak gençlik çalışmalarını ve sporu destekleyecek çalışmaları da çok çok önemsiyoruz. Normal belediyecilik çalışmalarının yanında gençleri spora teşvik edecek, gençleri sokaktan kurtaracak, kötü alışkanlıklardan kurtaracak her branşı da belediye spor bünyemizde, Sivas bünyesinde bize nerede görev düşerse destekliyoruz. Desteklemeye de devam edeceğiz. Ben Taha'yı tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah daha da Sivas'a da Türkiye'ye de daha nice başarılar getirecek ki başarı sadece madalya almakla değil, gençlere rol model olmak çok çok daha önemli. Bunu da en güzel şekliyle yapıyor. Tebrik ediyor.
Sağ olun.
Başarılarını daim olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hayırlı görevler. Sağ olun. Sağ olun. Görüşürüz.
Görüşürüz.